Hadi gitti başvurdu. Sen nasıl kaydedersin anasına babasına sormadan kızımı? He?
Kim bilir nerede kullandılar kızın resimlerini.
Bu böyle olmayacak Gülbahar. Gül! Gül!
Ne oldu?
Ne olsun be abi? Doğru konuş benimle. Hazırlan gidiyoruz.
Niye, nereye ya?
Ajansa. O adamlar söyleyecek iki çift lafım var.
Baba beni rezil edeceksin gene sen.
Artist olacaksın kızım. Skandallara alışık olmalısın.
Sen hiçbir şey söyleme anne, dur öyle.
Mehmet Ali.
Hı? Buldum sarı kız mı? Ben buldum. Hatırlan be eşim. Bu gitarın tavladıydım seni.
Hmm, hiç unuturum. Girne limanda çalardım o zaman.
İster min bu akşam sana gitarlı, yemekli, süper romantik bir sofra hazırlayayım? Hı?
Ciddisin.
Hı, ciddiyim. Ama servise sen çıkacaksın. Benim gitar çalışmam lazım.
Ne adamsın be Mehmet Ali.
Ne var be? Ne var? Senelerdir çalmadım diye parmaklarım paslandı. Çalamıyorum. E sana layık olmam lazım malum.
Buluşmamıza üç saat on dört dakika kaldı Tutku. Eyvah! Manyak çıktı bu kadın ya. Nasıl kurtulacağım ben bundan? Hayda. Bana öğretmenim de Tutku. Eyvah, kadının psikopatı hiç çekilmez. Ben ne yaptım ya?
Şimdi bizde nişan atmak diye çok sık kullanan hoş bir gelenek vardır Matmazel.
Ya nişanlı hanımı rahatsız etmeye utanmıyor musun Tekin? Ayıptır ya.
Nişan nedir ki muhtar? Sıkıysa bassın nikahı alsın. Halep oradaysa arşın burada. Zordur almak bizden kızı.
Size ne Monsieur Tekin? Çok sıkıldım ama.
Ay bacım, bacım özür diliyorum. Onun adına özür diliyorum. Şimdi bacım ben e, ortak tarım politikaları ve Türkiye'nin buna uyumu konusunda acilen bir rapor hazırlamam lazım. E, müsaitseniz bana yardım eder misiniz bacım?
Olur tabii.
E, mersi bacım.
Buyurun Monsieur.
Bir dakika muhtar. Madem o kadar ince düşünüyordun, ne giriyorsun nişanlı kadının evine?
Ya Tekin, ben artık senin baktığın gibi bakmıyorum Matmazel'e. O benim dünya ahiret bacım. Hı? Çek şunu.
Nişan evliliğin pol pozisyonudur. Rakip avantaj sağladı diye yarışı bırakacak değilim muhtar. Bunu aklına yaz.